Anne bir şey
Yıkık bir ev var. Maskeli bizi buraya çekti. Ali geliyor gene. Gene buldu bizi, kaç. Ali bundan alalım mı yeni yıl ağacımızı süsleriz. Bak ağacımızı aldık. Ali dikkat et.
Hop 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 hop.
Dikkat et. İşte orada kaç. Kaç geliyor.
Sırada kim var?
Kaç. Kaç kaç. Ali Aliş maskeliyi gördüm şurada.
Oğlum süper oyuncaklar var. Ne maskelisi burada da
Oyuncak.
Oo, çok korkuyorum anne ya.
Ali Necati ne yapacağız? Bu sokağa sıkıştık kaldık. Şurada bir şey var.
kestirme yok.
İboş dur dur dur.
Merhaba.
Ay sen nasıl bizi takip ettin?
Bizi takip et.
Ay.
Aslında bu.
O çok büyük değil mi anneciğim? Yoksa çıkış yok buradan. Kapı kilitli arka tarafın. Bu tarafa nasıl geri gideceğiz?
Evet arkadaşlar merhabalar, ben İbrahim.
Ben, ben Ayı.
Bugün size yılbaşı alışveriş videosu
Evet.
Ay süper bir yılbaşı alışverişi yapıp hediyeleri kapacağız.
çekeceğiz. Neler alacağız?
Hadi bakalım gidiyoruz.
Neler alacağız? Hadi gidelim.
Hadi bak.
Haydi bakalım gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Ay biz bugün çok güzel alışverişler yapacağız. Ali Necati'ye yeni yıl hediyeleri geliyor.
Yeni yeni yıl. Bence buradan gidelim. Niye? Kestirme. Biraz kestirme ya.
Burada korkunç bir şeyler varmış öyle diyor.
Mesafeyi, mesafeyi kıs.
Ali dikkat et.
Hop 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 hop.
Dikkat et. Hayır ben bu yoldan gitmek istemiyorum lütfen.
Ama yolu çok uzatırız oradan gidersek. Korkmayın canım, hiçbir şey olmaz.
Maskeliler geziyor diyorlar.
Ama yok ki bak.
Ama ya çıkarsa ben çok korkuyorum.
Korkmayın ya.
Geçen gün çocuklar maskeli çıkmış dedi de burada. Hayır ben gitmek istemiyorum bu yolda.
Yok canım ya, ne, ma ne maskesi ya? Hangi maskeli?
Kamyonlar da dolmuş buraya, bakar mısınız arkadaşlar? <gasps> Ali şurada bir şey var.
Ya burası kestirme yok.
İboş dur dur dur. Dur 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 Ali. Şu kamyonun arkasında bir şey gördüm, gel.
Ne oldu ya? Gel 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 oğlum gel.
Gel gel gel.
Çok korkuyorum.
Ben dedim size buraya girmeyin diye. Şuraya gel, gel şuraya. Gel şuraya saklan saklan saklan.
Hadi.
Bak göstereceğim sana.
Saklan saklan.
Gel İboş, çeki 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 saklan şuraya. Bak bak. Ali Necati baban yok. İbo neredesin burada? İbo neredesin sen?
Baba!
Baban nerede Ali ne?
Neredesin?
Ali Necati. Gördün mü?
Merhaba ne bu?
Hello neighbor mı? Maskeli maskeli. Evet ben ne olduğunu bilmiyorum ama bir maskeli gördüm.
Dedi.
Ben dedim size bu yol... <gasps> Bu yola girmeyelim. Gel şuradan geçelim.
Anne ben bir bakayım.
Maskeli burada. Gel.
Anne.
Gel yanıma gel. Yanıma elimi tut. Ali.
Anneciğim.
Aa, aa işte orada. İşte orada kaç.
Anne.
Kaç geliyor.
Anne. Sırada kim var?
Kaç. Kaç kaç. Kaç. Kaç geliyor. Kaç. Git buradan. İbo neredesin? İbo nerede? Ay kaç. Kaç kaç kaç. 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 İbrahim sen nereye gittin böyle?
Ne oldu ya?
Bak.
Heh.
Bence buraya karton tekne ve hayvanı bu var.
Oğlum.
Ay bir tane maskeli geldi. Sen arka tarafa bakmaya bir gittin.
Tamam da ben baktım ama hiçbir şey yok.
Maskeli buradan geldi.
Hiçbir şey yok.
Ay bak şuradaydı.
Her yere baktım.
Gidelim. Gidelim bak bizi takip edecek yine, bak geliyor. Kaçın.
Bak arkamda sandalye.
Kaçın geliyor orada. Ali orada kaç. Kaç çabuk çabuk çabuk.
Ben niye
Ali gir oraya saklan sen. Babam bakmaya gidiyor hemencik. İbrahim sen bir bak da gel.
Tamam ben bakayım.
Ben gidemem çünkü buradan daha fazla çıkamam. Ali Necati sen saklan oraya.
Ben dedim mi?
Mahvedeceğim.
Saklan, ben geliyorum yanına. Biz burada saklanalım, geç. Geç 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 geç.
Dedim mi?
Babanın yanına gidemeyiz. Hayır bak ben korkuyorum, çıkamıyorum.
Çıkamıyorum. Babam bakıp gelecek.
Ben şimdi ona bakıp geleceğim.
Yoksa çıkış yok buradan. Kapı kilitli arka tarafın. Bu tarafa nasıl geri gideceğiz? Hemencik bak gel İbrahim.
Tamam ben
Ay burada çok güzel şeyler var Ali. Hangisinden almayı istiyorsun? Gel bir ağaç bakalım önce.
al bakalım.
Evet, evet başladık.
Evet. Hadi bakalım.
Aa, bakar mısınız? Çok güzel.
Anneciğim.
Efendim.
Bu bastın olayım bu.
O çok büyük değil mi anneciğim? O kadar büyük değil de biraz daha küçüğüne mi baksak anne Necati? Bak burada çok güzel var. Bak şu da çok güzel.
Uh-oh.
Şundan alalım mı ışıklarla? Bak o çok güzel. Tam senin boyuna göre.
Hadi Necati.
Bakayım.
Sana
Aa çok güzel.
Bundan alalım bir tane ya.
Hadi alalım ondan bir tane.
Bundan alalım mı? Aldım.
Aliş. Aliş bundan alalım mı yeni yıl ağacımızı süsleriz? Bak ağacımızı aldık. Bak ağacımız burada.
Bu ama.
Bu nasıl?
Evet.
Güzel.
At içine güzel.
Güzel mi? Hadi bir tane de şundan al, iki tane de. Bak bunlardan. Hadi gel babası bir seçmeye yardım et.
Evet.
Rengini siz beğenin.
Hı, bundan iyi olur. Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi bunların rengini.
Hepsi kırmızı oldu ya. Bu da farklı bir renk.
Evet evet rengarenk gibi bir şey olsun.
Ali şu renk nasıl?
Gri renk güzel olur mesela. O renk güzel olur.
Veya da şu.
Evet.
Nasıl olur bu?
Nasıl anneciğim?
Güzel mi?
Aldı, sen de bir tane daha al İboş.
Tamam hadi ben de buna.
Hadi sen de onu al. Maskeliden iyi kurtulduk ha.
Alalım mı? At onu da alalım.
Aliş, maskeliden de bu arada iyi kurtulduk.
Tamam.
İzimizi kaybettirdik.
Ben pek öyle zannetmiyorum ya.
Şuradan gidelim.
O bizi takip edebilir mi biliyor musun?
Yok yok bence takip edemez. Burası çok kalabalık.
Bence edebilir.
Bakar mısın?
Bir şey söyleyeceğim. Lan oğlum süper oyuncaklar var.
Aliş, Aliş maskeliyi gördüm şurada.
Ne maskelisi burada da mı ya?
Oyuncaklara gidiyor galiba burada da. Bakayım. Hii!
Ay arkadaş o da bizi mi takip ediyor sürekli?
Kaç kaç. Bilmiyorum, gelmiş yine bulmuş bizi maskeli. Gel o tarafa gitme.
O bizim attan. Bizimkinin mavisi.
Evet senin atından.
Bir
Ali.
Bak yeşili de var.
deneyeyim mi sana?
Arkadaşlar biz alışveriş yaparken birden maskeliyi gördük. Şuradan geliyordu. AliNecati babam bakmaya gitti, yine gelmedi.
Al şunu.
Nerede?
Benim o.
Ay sen nasıl bizi takip ettin?
Bizi takip et.
Hayır. Ali maskeli gene bizi buldu. İbo. Baban nerede? Baban nerede?
Tamam yok.
Çekil. Kaç. Kaç oğlum. Bırak o atı. Bırak, hızlı kaçamayız. Bırak o atı. O atı bırak oraya. O atı bırak oraya. Ali maskeli. Maskeli gitsin. Ali kaç. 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 Kaç önümden. Ay, Ali Necati.
Bu maskeli bizi kovalıyor ya.
Gördünüz mü mağazanın içinde maskeli neler yaptı bize?
Gördüm gördüm.
Gel bakalım.
Maskeli geliyor.
Gelin kaçın buradan. Bakın buradan kaçın.
Buradan kaçalım. Gel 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 gel.
Kedi.
Maskeli geliyor kaç.
Çabuk kaçın İboş. İboş kaç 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 Aliş.
Buradan çıkış var mı ya?
Var var geç şuradan. Geç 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 geç.
Emin miyiz?
Vardır vardır, arabanın olduğu yere doğru git. Bak bizi takip ediyor, anca burada izimizi kaybettiririz. Bak burada kimse yok Ali. Koş koş koş, maskeli geliyor.
Ve burada yol var mı?
Çabuk çabuk. Çabuk şu yoldan geçin. Burada kimseler yok ya.
Kedi
İbo. İbo maskeli şurada. AliNecati gel oradan. Ali sen de aldın oyuncağını hiç görmüyorsun. Bak orada maskeli geliyor. Bak köşeye saklanmış. Burada da sıkıştık kaldık arkadaşlar.
Çok korkuyorum anne ya.
Ali Necati ne yapacağız? Bu sokağa sıkıştık kaldık. Burada da bakar mısınız? Ay burada da çok yıkık bir ev var.
Anne bir şey duydum.
Maskeli bizi buraya çekti. Ali geliyor gene. Gene buldu bizi. Kaç. Kaç. Ay orada, evet orada, orada. Bak arabanın arkasında. Bak bak gördün mü AliNecati bize bakıyor. Hemen kaçmamız lazım. Bak bakıyor. Ay geliyor. Ay geliyor. Geliyor. Kaç. Kaç. Kalkmışken evimize girelim anneciğim.
Bunları içeriye koyalım.
Şu eşyalarımızı koyalım hadi. AliNecati maskeden kurtulduk sonunda. Ay nasıl korktum biliyor musun ben alışveriş boyunca.
Evet.
Hadi sen markete git o zaman.
Ben markete gidip Ali Necati'nin şeylerini alayım.
Tamam.
Ee, meyveli yoğurdunu alayım geleyim.
Tamam. Şu maskeden kurtulduk. Ay nasıl korktum ben bugün ya.
Aa, kapıyı açık bırakmışlar. Eşyalar da orada. Sizi takip edemeyeceğimi zannettiniz değil mi? Şimdi hepsini alacağım ve gideceğim. İşte burada. İşte burada. Sessiz olmalıyım. Oo. Oo. Oo.
AliNecati. Aa, bir tek çantam burada. Hani yeni yıl ağacımız, süsümüz, hediyemiz. Ne yapacağız şimdi AliNecati? Bütün alışverişimiz, hediyelerim.
Anne bir şey duydum. Anne babam nerede?
Kim geldi?
Ben geldim.
Ay İbo, maskeli gelmiş.
Ne oldu?
Biz içeri girdik, buraya koymuştuk, alacaktık, döndük, bir baktık.
Evet.
Bütün yeni yıl hediyelerini.
Ya arkadaş.
Aa, aa baban almış, getirmiş onu.
Maskeli. Ya yolda gördüm.
Ay
Beni görünce bıraktı kaçtı.
ay, nasıl korktum ben.
Ya. Kurtardım. Bütün hediyelerinizi kurtardım.
Ver teşekkür ederim. Sarıl babana.
Anne!
Aa, seni koş koş getir.
<laughs>